Bali'den herkese sağlam bir günaydın. Sürekli yer mi değiştiriyorum? Evet. Geziyorum. Şimdi konuya başlamadan önce eee, kanalımıza abone olanların e, katkıları sayesinde eee, İstanbul'da üniversite için bir araya gelmiş aynı evde kalan genç e, kardeşlerimize ağızlarını tatlandırmak için şokelle aldık. Evet. Bu ne kadar süre? <laughs> beş aylık birikimle bir şokelle alınıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu aralar biraz hareket halinde olduğumdan pek konsantre olamıyorum kitaba. O yüzden ağırdan alıyorum. İyi anlamak, iyi okumak lazım. Öyle üstünkörü olmaz. Okuyorsak tam okuyacağız. Ali İmran yüz üçte kalmışız, değil mi? Evet. Ve tesimu. Çoğul var burada. Sımsıkı sarılın, yapışın. Bir hablillahi. Habl ipe. Allah'ın ipine. Yaratanın e, yaratanın ipine, aynı zamanda e, nasıl diyeyim size, onunla yapılan anlaşmaya. Çünkü ip aynı zamanda anlaşmayı temsil ediyor. Cemiyan hep birlikte ve la teferregu e, fırkalaşmadan, fırkalaşmasız vezkuru nimetallahi yaratanın size sağladığı kolaylıkları düşüne düşüne aleyküm üzerinize e, iz kuntum idiniz a'daen birbirinizin yanına yaklaşmıyordunuz. Bir anlamda düşmanlık. Feellefe beyne kulubikum kalplerinizi arasını ellefe yaptı. Uzlaştırdı. Feesbehtum ve oldunuz bi nimeti onun sağladığı kolaylıklarla ihvanen kardeşler oldunuz. Ve kuntum idiniz ala şefa kenarındaydınız. Hufretin. Hafriyat var ya, kamyonlar falan yeri kazar, hafriyat denir ya. Ha işte Arapçaymış bak. Öyle bir hafriyat ki minen nar. İçinde böyle korlar varmış. Adamın nefesini keser, yakar, kavurur. Fe enkaz fe enkazakum minha ondan sizi kurtardı. Kezalike işte böyle yubeyyinullâhe yaratan size açık hale getiriyor lekum size ayatihi kritiklerini leallehum umulur ki tehtedun doğruyu bulursunuz. Şimdi tarafsız olmayı, sınıfsız olmayı, insan ayırmadan herkese eşit mesafede olmayı başarmadan, bu noktaya erişmeden sakın ha ölmeyin diyen bir paragrafın devamında yine konu insani değerleri ön plana çıkarmaya devam ediyor. Neden sınıflara bölünüp de herkes tuttuğu cemaat liderinin eteğiyle övünüp kendini seçkin, seçilmiş toplumun bir üyesi zannetmesin? Çünkü uzun sakallı cemaat liderleri ne kadar sakalı uzunsa toplum nazarında o derecede e, örnek model, işte Allah'ın gölgesi, peygamberin varisi, ne bileyim hatasız bir canlı olarak kabul ediliyor. Yani Türkçesi tam bir ucube. Buradaki habl kelimesi Kur'an'da toplamda bakalım yedi kere geçmiş. Allah ile birlikte geçerse onunla yapılan anlaşma gibi çevrilmiş. Bunu duyan tarikat liderleri durur mu? Durmaz. Hemen Allah'ın ipini getirip takipçilerine tutturmuşlar. Bakın, Allah'a bağlanmak isteyen ipin ucunu tutsun. Peki ipin diğer ucunda kim var? Tabii ki de Tanrı'yı temsil eden kutsal kana sahip biri var. Bakın, hiçbir cemaat lideri bizim gibi normal kan grubuna sahip değildir. Hepsinin soy ağacı vardır. İlginç bir şekilde ta bin beş yüz sene geriye kadar giden bir soy ağacı vardır ve böyle dimdirek Muhammed Peygamber'e bağlanır. Bu komik davranışın fikir babası aslında Uzak Doğu mu diyeyim, burası mı diyeyim, nasıl diyeyim bilmiyorum. Yani bu şu an benim bulunduğum coğrafya. E, Hindu dininin merkezi olan coğrafya. Buradaki insanlarda da tapınma ritüelleri esnasında benzer davranışlar var. Bakın mesela burada her ipin ucunda ilahi yazıların olduğu kağıtlar varmış. Onların sayesinde arınıyorlarmış. Uzak Doğu'dan alınan başka detaylar da var. Ben nereye gidersem gideyim bir gürültü var ha. İlginç bir şekilde çekiyorum. Eskiden şiş sokan cemaatler vardı ya, hatırlarsınız eskiden doksan beş doksan beşli yıllarda falan böyle ara ara çıkarlardı televizyona, böyle görürdük. O kafanın da merkezi burası. Bir de kofra üzerinden örnek vererek diye direkt Allah'a bağlanan işte şeytana bağlanır diye böyle yaygara yapan bir ucube var. Bakalım ne diyor? Bir de ona kulak verelim.
Adam demiş, sen nereye Adam demiş, sen nereye bağlısın demiş. Ben direkt Allah'a bağlıyım. Hiçbir yere bağlı demiş. Ulan Allah'a direkt nereye bağlısın? Ofli. Öyle demiş. Direkt Allah'a bağlıyım demiş. Ondan sonra direkt Allah'a nerede bağlanıyorsun sen? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem niye geldi o zaman? Mevla kendi arasında böyle Cebrail Aleyhisselam koydu araya yani ayetler neyle geldi oraya? Ayet-i kerimeler. Onun için o laf tabii iyi bir laf değil o. Yani İstanbul'un ana tarafını sizin eve bağlasak ne olur? Mahalle ayağa kalkar patlar değil mi?
Tabii canım.
Yani ana tarafı direkt eve bağlayabilir misin? iki yüz yirmiye bağlayamazsın. Bak ne oluyor? İşte ana trafodan gerilim hatlarına ana trafo. Oradan geliyor şeye.
Tabii.
Şehir, ilçe trafosu geliyor. İlçe trafosu mahalle trafosu geliyor. Oradan kofraya geliyor işte. Apartmanın kofrası geliyor. Ondan sonra sigortanın olduğu yere.
Adamdaki mantığı kurmaya bakar mısın? Amma da akıl yürüttün sen be. Yani yeter ki bizi aradan çıkarmayın. Tek dertleri bu. Vel tekun minkum sizden olsun, kûn olmak olsun, ummeten bir ekip diyelim. Ted'ûne çağırıyor olsun, ilel hayri iyiliğe çağıran bir ekip olsun. Ve ye'murûne konuşuyor, dile getiriyor olsun bil ma'rufi. Herkesin ortak iyiliğini konuşan maruf. Yani öyle bir şey konuşacak ki iki tarafın da hayrına olacak. İki tarafın da kabul ettiği bir şey olacak. Ve yenhevne engel olsun anil münker kötülüklere. Bir de öyle bir enteresan bir şeye zamana mı geldik diyeyim ne diyeyim bilmiyorum da böyle herkesin ortasında bir kötülük işlendiğinde herkes izliyor. Hani kimse karışmak istemiyor. Görmezden gelmek istiyor. Hani bulaşmayayım falan filan var. O var ya toplumun kokuşması demek. Kayıtsız kalmak. İşte öyle bir ekip olsun. Ulaike onlar humul muflihun. Kurtuluşa erenlerdir. Ve la tekûnû olmayın ke gibi ellezine o kimseler gibi. Teferreku fırkalaşmışlar ve ihtelefu e, ihtilaf etmişler birbirlerine. Min ba'dden sonra ma o şey ki caehum onlara geldi. El beyinat. İşte bu beyinatlar el diyor. Bu açıklamalar geldikten sonra fırkalaşıp fırkalaşıp gruplara ayrılıp birbirlerine ihtilaf eden. Buradaki ihtilaf kelimesi yine bizim halifecilik için yaşayan, kendini hiç tanımadıkları insanlara adayan köle ruhlu arkadaşların çokça etrafında döndüğü bir kavram halife kelimesi. Onlara böyle bazen geçtiği zaman derim. İşte bak halife kelimesi yine geçti. Bak he diyor tamam diyor bak bir tanesi. Evet diyor bak Kur'an'da varmış. Demek ki gerçekten var böyle bir şey. Hani halifecilik için yaşamak için kendine mana arıyor. Akıl akıl gel bir tarafa takıl.
Ve ulaike lehum, onlar azap öyle bir sıkıntı içinde ki azim, hiç yumuşamayan, esnemeyen, sertliğini hiç kaybetmeyen. Yevme tebyeddu, bir gün var ki beyazdır, vucuhun, yüzler beyaz olur. Ve tesvettu, esvet e, siyah demek. Sevde kelimesi de oradan geliyor, siyah. Vucuh, yüzler vardır, siyahtır, kararmıştır. Fe emmellezine, gelelim o esveddet, kararmış vucuhum, yüzleri kararmış olanlara gelelim. E kefertum, örttünüz mü? Kapattınız, gizlediniz, kitlediniz mi? Ba'de imanikum, imanınızdan sonra. Bak bak bak. İfadeye bak. E şimdi tapınakçı, ilmihalci e, gözle okursak bu, burada ters köşe olmamız lazımdı. Fezûkû, o halde takın, şey tadın. El azab, o azabı tadın. Bima kuntum tekfurun, o örttüklerinizden dolayı. Vay be. Şimdi burada fırkalara, az önce fırkalara ayrılmayın dedi ayet. Şurada fırkalara ayrılmayın. Bakın bu ayrışmamayı her yönden anlatan bir kitaba rağmen ısrarla insanları fırkalaştıran bir peygamber modeli dinledik yıllarca. Hatta o kadar detay vermiş ki peygamber, rakam vermiş. Toplamda yetmiş üç fırkaya ayrılacaksınız. Bak yetmiş beş falan değil ha. yetmiş üç. Muhtemelen İsrailiyat kaynaklı bir rakamdır. Bunların diyor hepsi sapıktır, hepsi cehenneme gidecek. Bir tanesi kurtulacak hariç, birisi hariç. O da Fırkayı Naciye denilecek onlara. Bunlar siyasi sebeplerle uydurulan rivayetler. Bu fırkalaşmak aslında diğerlerini hiçe saymaktır. Ben doksan altıda askerden geldim ve motor teknikeri olarak e, öğrenciyken staj yaptığım firmaya başvurdum. Çünkü onlar genelde öyledir. Yani stajı nerede yaptıysan onlar hemen alırlar işe. Hiç böyle uzatmazlar. O zaman da bir Kore firmasıydı, araba firması. O zaman Işıkçılar Cemaati'nin elindeydi. Yani o zamanki Türkiye Gazetesi, İhlas A Ş falan filan holding oldular.
Kendilerine göre Müslüman dünyası yine aynı şekilde bilmem kaç tane cemaat, bilmem ana cemaatler, ara cemaatler, fırkalar, pırkalar, bilmem neler falan filan, mezhepler, musepler bir sürü bir şeylere ayrılıp kendileri ise özellikle söylüyorlardı fırkayı naciyelermiş. Bu şeyi anlatıyor, hatırlatıyor bana. Ee, Adnan Oktar var ya, ruh hastası. Adam öyle bir rivayetler okurdu ki insanlara. Bütün rivayetler direkt kendisine işaret ediyor. Yani öyle bir rivayet yazıyorsun ki işte Bali Adası'nda bilmem ne kuyusunun kenarındaki evden çıkacak o adam. O kuyu da burada işte mesela. Hani böyle zorlama. Bu adamlar da, bu ışıkçılar da e, öyle şeyler anlatırlardı ki servise ilk girerdik. Kendilerine olmayan herkes sapık. Onlardan biri de bendim onlara göre. Her sabah bize e, şu kitapları zorla okurlardı. Böyle üç beş sayfa falan her sabah. Ve o kitabın anlatılarına göre onlar e, yine bu sapık supuk fırkalar olacak. Bunlar kurtulan fırka. Hani bütün, bütün her şey onlara işaret ediyor böyle. Dönüyor dolaşıyor herkes, her şey onlara doğru gidiyor. Kalem suresi otuz yedi ve otuz sekizin dediği gibi ders yaptığınız bir kitap mı var? Her istediğiniz sizindir diyen. Onların var. Onların bu zorbalıkla dayattığı kendi fırkalarına katılma eğilimi göstermeyen benle uğraşan bir elemanları vardı ki okulda aynı sınıftaydık. Gelirdi giderdi, benle uğraşırdı. Ben çalışırken o böyle işsiz güçsüz gezerdi servisin içinde. Çünkü ona bir tane, o o zaman öğretmenlik okuluna gidiyordu. O yüzden yarım gelir çalışırdı. O yüzden adam akıllı işlere katılmazdı. Ona bir tane makine vermişlerdi. İşte egzoz borusundan çıkan gazı ölçecek. Motor ne kadar yakıyor, yüzde kaç çiğ ben gaz atıyor, ne kadarını yakarak atıyor falan filan. Böyle doğru düzgün işi yoktu. Ben çalışırken gelirdi sürekli işte, işte senin yaptığın sapıklık, sen bizim cemaate katılmazsan işte sapık cehenneme gider bilmem ne bilmem. Hiç ağzı durmazdı. Koçum dedim, iş yerinde otuz kişi çalışıyor. Belki de elli, hatırlamıyorum da. Bu kadar insan içinde niye böyle benim kafamı dirtikliyorsun? Ben buraya böyle cemaatçilik için mi geliyorum? Ben buraya iş yapmaya geliyorum. İş yapacağım, halledeceğim, tamir edeceğim, paramı alacağım, evime gideceğim. Bu ne biçim bir yapışkanlıktır? Senin derdin ne?
Yok, kafayı illa bana takmışlardı. O içeride bir tane çalışan hocaları vardı. Hocalık yapmaya gelmiş adam yani. Orada hoca olarak vazife yapıyor. Mescit vardı, namaz kıldırıyor. İnsanlara o kendi kitapları var ya, hani her istediğiniz sizindir diyen ders yaptığınız kitap. Evet, o kitabı her sabah zorla bize okurdu. İşte namaz kıldırırdı insanlara görevli olarak. Bildiğin maaşlı imamdı yani. Tam bir tarikat. Paralel devlet yapılanması aslında. Ufaktan başlıyor böyle şeyler. İşte diyorum ya, FETÖ gider METO gelir. Bakın bunların asıl çözümü ne biliyor musunuz? İşte bütün cemaatlerin köküne kibrit suyu dökülmesi lazım. O da nasıl biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'in anlaşılır bir kitap olduğunu artık ortaya koymamız lazım. Çünkü Kur'an'a hepsinin, hepsinin ama hepsinin Kur'an'a alerji göstermeleri, tepki göstermelerinin tek nedeni eğer Kur'an konuşursa biz boşa çıkarız. Bu. Bundan yıllar önce e, eski mahallemde yaşayan ucubeler, cemaatler vardı işte. Bir cemaat vardı. Onlar e, beni internetten bulmuştu. İşte anlatmıştım daha önce. Böyle bir tehdit ağızları falan filan. Seni böyle konuşturtmayız falan filan. O zamanlarda evliydim. Evlendiğim kadın da e, psikolojik sorunları olan, hem psikolojik e, anlamda hem fiziksel anlamda ucube gibi davranan bir kadındı. İdare ediyordum, belki çözüm bulurum. Doktora götürüyordum falan filan arada. İnternetten beni tehdit edenleri şahit olduğunda normal bir insan, hani kocamı kitap okuduğu için, Kur'an'ı dillendirdiği için tehdit ediyorlar. Bu, bunlar ne biçim insanlar diyeceği yerde onların avukatlığını yapmaya çalışıyordu bana, bana karşı. Sonra bir gün, iki gün, üç gün derken dedim ki sen dedim yani aslında benim yanımda olmayı hak etmiyorsun. Yani aslında gidici olduğun belli fakat merak ediyorum. Hani bir mertlik göster de nedir bu derdiniz sizin yani? Şu durumda bile başkalarını bana karşı. Çünkü ben bunları konuştuğumda onları eziyormuşum. Eziliyorlarmış. Ha dedim, kendi egonuz için Kur'an'ı arkaya atıyorsunuz. Ya da diğer bir ifadeyle ayaklar altına alıyorsunuz. Öyle deyince susup kalmıştı. Evet, bütün bu yobaz, dinci ucubelerin bizim gibi insanlarla tartışmaları, tehdit etmeleri, saldırgan, saldırganlaşmalarının nedeni bu. Onlar ezikleniyormuş.
Eziklenmeye devam edin. Ve emmellezine ebyeddet, beyazlaşmış vucuhuhum, yüzleri beyazlaşmış olanlar ve fi rahmetillah, yaratan onları bağrına basar. Hum fiha halidun, orada kalıcıdırlar. Doğa ve insanlığın bağrında huzur içinde yaşarlar. Yüzleri beyazlaşanlar. Tilke ayatullahi, işte bunlar kritiklerdir, doğanın kritikleridir. Netluha, tilavet ediyoruz aleyke, sana bil hak, orijinaliyle, bütün eksikleri kapatacak şekilde, taşı gediğine koyar halde. Ve mallahu yuridu, Allah istemez, zulmen, yobazlık istemez lil alemin. Toplumlar için bir zorluk, güçlük, dayatma, zorbalık, yobazlık istemez. Ve e, lillahi ma fis semavat, göklerde ne varsa ve ma fil ard, yerde ne varsa, ilallahi turcaul umur, bütün işler yaratıcıya, yani onu var edene dönecektir. Şurada bir ifade vardı. Ee, neredeydi o? E kefertum. Şu. İmandan sonra küfre mi döndünüz ifadesi var ya, bak şimdi. Biz ne ara iman etmiştik de kefertu olduk. Şu videoya bir göz atın. Evet. Bizim aslında doğal halimiz, orijinal fabrika çıkış halimiz, paylaşmaktan zevk alan, iman dolu, ağzına kadar iman dolu olarak tabiata katılıyoruz. Fabrika çıkışı mükemmeldir. Sonradan öğreniyoruz keferti olmayı, ucubeleşmeyi, hayvanlaşmayı, başkalarının hayatını hiçe saymayı, mümkün olduğunca son sınıra kadar her şeyin üzerini kendimiz için örtmeyi sonradan öğreniyoruz. İşte onun üzerine diyor azabı tadın. Evet, anksiyete, psikolojik hastalık, buranın da acayip karıncaları var.
Sıkıntı çekmek, çıldırmak, kafayı yemek, bunların çıkışı hep e, dünya perest olmaktır. Peki bütün bunlardan sonra sonuç olarak ne çıkarttım? Şimdi yüz üçten itibaren fırkalara ayrılıp din baronlarına değil, hep birlikte sadece yaratıcının ilkelerine bağlanın. Farklı dincilerin peşine takılıp birbirinize karşı dengesiz ve ayarsız yaklaşımlarla ateş çukuruna düşmek üzereyken size sunduğu çözümlerle kalplerinizi kaynaştırarak kardeşler haline getiren yaratıcının sizleri o ilkel durumdan kurtarmış olduğunu iyi anlayın. Doğanın güven veren yasaları doğru yolu kaybetmeyin diye böyle açıklanıyor. İçinizden vicdanın sesini dillendirip etiketsiz olmaya çağırarak insan doğasına aykırı olan tarikatçı, cemaatçi dayatmalara karşı çıkan bir ekip olsun. Kurtuluşa erenler onlardır. Size gelen bunca açıklamalardan sonra gözünüzün önünde birbirlerine ihtilaf edip fırkalara ayrılanlar gibi olmayın. Çünkü onlar hiç hafiflemeyen bir sık onlara hiç hafiflemeyen bir sıkıntı var. Gün gelir yüzü ağaranlar ve yüzü kararanlar olur. Karakteri kararanlara gelince doğallığınızdan gelen paylaşmaktan zevk almayı bırakıp malı saklayan benciller mi oldunuz? Öyleyse kendi çıkarı için yaşamınızdan dolayı sıkıntıda kalmaya devam edin. Yüzleri, benlikleri tertemiz olanlara gelince doğa onları bağrına basar ve koşullar değişse de durumları hiç değişmez. İnsanların benliğindeki acıyı dindirecek, yaraları kapatacak olan bu kritiklerin yörüngesine gir. Yaratıcı hiçbir toplum için zorbaca dayatmaz. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi doğal sistemin bütününe hizmet eder. Dolayısıyla yapılan her iş yaratıcıya döner. Evet, bir sonraki bölüm ne zaman olur bilmiyorum. Görüşmek üzere.